AKINSOFT WOLVOX ERP Sipariş Durum Tanımları. Sipariş durum tanımları oluşturarak alınan veya verilen siparişlerde kullanılmak üzere bir takım özel değerler oluşturabilirsiniz. Sipariş durum tanımı ekranına ulaşmak için ise satış yönetimi altında yer alan tanımlar sekmesinde bulunan sipariş tanımları alanı altında yer alan sipariş durum tanımlarından ulaşabilirsiniz. İlgili alan program içerisine yüklü olan sipariş durumlarını karşınıza getirecektir. Yeni bir durum tanımı oluşturmak için ise görmüş olduğunuz artı butonuna basarak durumu ve açıklamasını girdikten sonra kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Sıralama alanından durumunun sıralamasını belirtebilir, görmüş olduğunuz alandan durumun rengini değiştirebilirsiniz. Genel ayarlarda belirttiğiniz hareketler için onay tarihi kontrolü yap sistemini oluşturduğunuz durum tanımında kullanmak için onay tarihi kontrolünü yap seçeneği işaretleyebilirsiniz. Onay tarihi ile ilgili gerekli ayarları ise genel ayarlarda bulunan program ayarları sekmesinde onay tarihi öncesine izin verme seçeneğinden faydalanabilir, ilgili alana onay tarihi girebilirsiniz. Değerlendirme aşamasında sipariş durumu için alınan siparişte bloke sistemini kullan seçeneğini işaretlerseniz sipariş içerisinde stokların bloke olmasını sağlayabilirsiniz. Verilen sipariş için termin sistemini kullan seçeneğini işaretlerseniz değerlendirme aşamasında verilen siparişin termin raporuna yansımasını sağlayabilirsiniz. Uyarı sistemini kullan seçeneğini işaretler iseniz değerlendirme aşamasında olan sipariş için programın sizleri uyarmasını sağlayabilirsiniz. Teslim raporunda kullan seçeneğini işaretlerseniz değerlendirme aşamasında olan siparişinizin teslim raporunda görünmesini sağlayabilirsiniz. Muhasebelendirilebilsin seçeneklerini işaretler iseniz değerlendirme aşamasında siparişinizi faturaya veya irsaliyeye aktarımında muhasebelenmesini sağlayabilirsiniz. Uyarı sistemini aktif ettikten sonra uyarılacak personelleri ilgili alandan seçebilirsiniz. Personelinizin değerlendirme aşamasında olan durumunu değiştirmesi için ise durum değiştirme yetkisi alanından faydalanabilirsiniz.